Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere enflasyon rakamları açıklandı her ayın 3'ünde olduğu gibi. Bunun üzerine memur ve memur emeklilerinin ne kadar enflasyon farkı zam alacağını ve bunun nasıl hesaplandığını size anlatacağım. Birçok arkadaşım merak ediyor, bana söyledi. Bunu hesaplar mısın, bize de anlatır mısın diye onu anlatacağım ve bunun akabinde de birazcık da enflasyondan biraz bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere enflasyon bugün itibariyle 54,44 çıktı. Bağımsız araştırmacıların rakamları ise %20'nin üzerinde. Bu artık sizin kendi hissettiğiniz enflasyon daha farklı. Ancak bu maaş zamları gıda enflasyonu üzerinden hesaplanmıyor. Bunun ayrı bir sepeti var. Bu sepetteki ürünler üzerinden hesaplanıyor. Yöneticilerimiz, hükümet, bakanlıklarımız yıl sonunda tek haneli rakamlara düşmeyi öngörüyorlardı. Ancak bu yıl sonunda pek de mümkün görünmüyor. Çünkü üretici enflasyonu %105 çıktı. Bu da ilerleyen aylarda tüketici enflasyonun üzerine yansıyacak. Yani şunu demek istiyorum. Ukrayna-Rusya savaşında kaynaklı petrol fiyatlarında bir artış var. Ve bunun yanında enerji fiyatlarındaki yapılan zamlarla birlikte üretici fiyatları ve doların kurundaki artışla birlikte üretici enflasyonu artıyor. Üretici enflasyonun artması demek doğrudan tüketici enflasyonuna etkiliyor. Yani o enflasyon paketindeki tüm ürünlerin doğrudan, dolaylı bile değil, doğrudan bu petrol ürünleri ve enerjiyle alakalıdır. Çünkü üretilen bir ürünler fabrikada elektrik ve doğalgaz kullanılarak üretiliyor ve bunların nakliyesinde ve birçok şeyin de üretiminde akaryakıt kullanılıyor. Bunların etkisiyle birlikte üfe artacak. Yani bugün itibariyle, bu geceden itibariyle motorun fiyatı 19 lira, benzinin fiyatı ise 18 liraya geldi. Yine elektrikte de %100'e yaklaşık KDV'nin indirilmesiyle birlikte bir zam var. Şimdi bunları anlattım. Dediğim gibi yıl sonuna enflasyon rakamlarının tek haneliğe düşmesi şu an için pek mümkün görülmüyor. Umarım düşer. Dolar fiyatları da düşer. Bununla birlikte enflasyon düşer ama kısa vadede böyle bir şey öngörmüyoruz. Şimdi bu en çok herkesin merak ettiği memur ve memur emeklilerinin enflasyon farkı nasıl? Şimdi toplu sözleşme ile birlikte %7,5'luk bir zammı zaten tüm memur ve memur emeklileri alacak. Bunu bir kenara koyalım. Ocak ayında çıkan enflasyon 11,10. Bu 11,10'dan 7,5'u çıkarınca 3,6'lık bir fark kalıyor. Bu 3,6'lık farkı Ocak ayının üzerine almış oluyoruz. Yani Buna ilaveten Şubat ayının enflasyon rakamları ise bugün 3 Mart itibariyle açıklandı ve 4,81 olarak açıklandı. Bu 4,81 ile 11.10'un 4,81'ini yüzdeliğini alıyoruz. 0,53'lük bir rakam çıkıyor. Bunu da bir kenara koyuyoruz. Ve 3,6 ile 4,81'i topluyoruz ve bunun üzerine 0,54'ü de ekleyerek bu ay itibariyle toplamda 8,94'lük bir rakam çıkıyor ortaya. Yani tüm memur ve memur emeklileri şu andan itibaren 8,94 oranında bir enflasyon farkını almış oluyor. Temmuz ayına kadar neler değişir? Şu an için bilmiyoruz. Enflasyon biraz düşebilir, artabilir. Ona göre tekrardan hesaplayacağız. 2021'in son 6 aylık rakamı ise 23.47 idi. 23.47'lik bir fark oluşmuştu. Bu dönemde muhtemelen yıl sonuna kadar benim kendi tahminim %20 ile 30 arasında bir enflasyon farkı oluşacak. Buna da toplu sözleşmedeki ilave rakamı ekledikten sonra tüm memur ve memur emeklilerimizin alacağı maaş zammı ortaya çıkacak. Şu an için söylemek çok erken. Haziran ayından sonra yavaş yavaş şekillenmeye başlar. Umarım enflasyon düşer. Yani maaş zammından ziyade enflasyon düşmesi tüm vatandaşlarımız için önemli. Umarım söylediğim şeyler sizin hesaplamanızda yardımcı olmuştur. Dediğim gibi şu an itibariyle 8,94 oranında bir enflasyon farkı tüm memur ve memur emeklileri alacaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.